Evet, Şarköy'den herkese sevgiler, saygılar. Şarköy'den video çekmeye devam ediyoruz. Şimdi neredeyiz? Cemal Özkan Caddesi'ndeyiz. Burası Şarköy'ümüzün bilinen bir caddesi. Cemal Özkan Caddesi. Cemal Özkan'da burada heykeli var zaten. Buradan yukarı doğru gidiyoruz. Güneş etkisini biraz arttırdı. Sıcaklığı biraz hissetmeye başladık. Bu caddede sağlı sollu doğal gaz işi yapan firmalar, pastaneler, süthaneler, boyacılar falan filan mevcut.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Hasan abi.
Şimdi video çekiyorum YouTube'a. He, aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Dört gündür beni bekletiyorsun. Tamam, bugün geleceğim, yarın geleceğim diye.
İşin iyisi altı ayda çıkar. Senin tripodunu yesinler be abi.
He, geç onu sen.
Helal olsun be.
Telefonu değil.
<laughs>
Sen niye gelmiyorsun oğlum söz verdiğin halde?
Ha, gel dışarı çıkalım abi.
Bugün geleceğim, yarın geleceğim, bugün geleceğim, yarın geleceğim.
Işığı alalım. Gel ışığı alalım.
He?
Ha?
Bugün geleceğim, yarın geleceğim diye.
Abi bugün geleceğim biliyor musun?
He?
Bugün geleceğim.
Ne zaman geleceğim? Bugün pazar oğlum. Ben bugün tatil yapıyorum.
O zaman yarın geleyim.
Nasıl hem yarın geleyim?
Ne zaman geleyim abi?
Tek öksün kırk tane yalan atıyorsun ha?
Atmam abi. Yalan nedir bilmem ben.
Bilmezsin değil mi?
Ha.
Şarköy'deki esnaflar niye böyle? He? Bugün geleceğim, yarın geleceğim diyen esnaf dolu Şarköy. Bunlardan, bunlardan olmayın.
Abi yarın geleceğim abi.
Bunlardan farklı olun.
Yarın geleceğim abi.
Değil mi? Yarın geleceğim. Gelme, vazgeçtim. Yaptırmıyorum, elektrik işi kalsın. Bak bu videoyu YouTube'a ekleyeceğim.
Tamam, tamam.
İzleyeceksin. Tamam, söz veriyorsun, sözünü yerine getirmiyorsunuz ya. Ben seni böyle bilmezdim yani.
Abi birbirimizi kollayalım mı?
He? Mutfağa bir tane lamba koyduralım istedim. Dört gün önce geldim. Parasını da peşin verdim. Dedim gel tak, ne zaman geleceksin? Abi bu akşam gelirim. Dört gün geçti, bu akşam gelemedi arkadaş bir türlü. Dört gün geçti. Dün değil, evvelki akşam telefon ediyor bana saat onda, akşam onda. Hasan abi geleyim mi? Ya ben yatağa girmişim, yatıyorum, bu saatten sonra elektrik işiyle de lamba takma mı gelinirmiş? Aslında iyi çocuk, iyi arkadaş ama işte ben bu Şarköy'deki bu esnafların bu huyunu hiç sevmiyorum. Bugün geleceğim, yarın geleceğim. E gel yap işini bitsin ya. Hadi müşteriye yapıyorsunuz bunu. Geleceğiz, bugün geleceğiz, yarın geleceğiz de. Bana yapmayın mı ya? E tanıyorsunuz beni.
Şarköy garajındayız. Ya da terminali diyelim. Tek tük arada sırada nadir de olsa otobüsler hareket halinde gidip geliyor. İstanbul Seyahat. Bunlar da işte Gelibolu'ya, Çorlu'ya, Tekirdağ, oraya buraya giden minibüsler. Hayırlı işler. Gelibolu arabası bu da. Şarköy merkezdeyiz aşağı yukarı. Çarşı içine gidiyorum. Orası pastane açılmış galiba. Dikkatimi çekmedi. Şimdi bakayım bir daha ya.
Biraz yukarıya doğru gidiyor ya bankalar kapanıyor.
Çeşit çeşit şeyler yapmışlar. Yeni açılmış kesin. Hayırlısı olsun şarköy için.
Burası kapalı.
Yıldo ne yaparsın? Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar diyorum. YouTube kanalımıza abone olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.